Merhaba arkadaşlar. Bugün sevgi üzerine biraz konuşmak istedim. Çünkü yaşamdaki en önemli şey sevgi. Sevgiyi nasıl anlatabilirim, nasıl size sunabilirim diye düşünürken aklıma bir görüntü geldi kızımla ilgili. Kızım 4-5 yaşlarındaydı zannediyorum. Teyzesinin kına gecesi vardı. Ve uzun kına gecesi oldu vesaire, uzun zamanlar geçtikten sonra o gün kına gecesine çekim yapılırken çekim yapılan video elimize geçti ve biz onu seyrederken çok enteresan bir şeyle karşılaşmıştık. Fark ettiğimiz şey, kızım kına yakılıyordu. Herkesin önüne gidip elini uzatarak benim elime de yakın. Ama kimin yanına gitmişse herkes ona demiş ki, ben de dahil, kızım bir dakika, kızım bir dakika. O tarafa gidip işte dağıtılır ya kına gecesinde herkesin eline bir parça kına verilir. Her gittiği kişi bir dakika, bir dakika ve o kına bitene kadar Mehtap her görüntüde vardı ve kimse onun eline kına yakmamıştı. Tahmin ediyorum ki kınalar dağıtıldıktan sonra eline yakıldı ama o kadar görmediğimiz ama aslında hep burnumuzun dibinde olan şey sevgi. Tam da bu örnekteki gibi. Hep sesleniyor bize, beni duy, beni gör diye. Ama biz maalesef ki yaşantımızda en önemli olan şey sevginin aslında kendimize çok yakın olduğunu, içimizde olduğunu hiçbir zaman fark etmiyoruz. Fark etmediğimiz gibi hep de dışarıda arıyoruz bunu. Çünkü dünyaya geldiğimiz andan itibaren hep görsel odaklı her şeyi algıladığımız için, hissel olarak algıladığımız şeyi hiç duymadığımız için hep dışarıdan bize nasıl öğretilmişse, nasıl aktarılmışsa sevgiyi öyle görüp, öyle deneyimledik ve öyle kabul ettik. Ne zaman ki işin aslı böyle olmadığını fark edene kadar, fark ettirene kadar hayat bize. Ben çocukluğumda çok net hatırlıyorum. Hep sevilmek, değer görmek çok istedim. Çünkü kendimce, ama bu düşünce, çocukluğumdaki kendimce düşünce, sevilmediğimi düşünüyordum. Yeteri kadar sevilmediğimi, değer görmediğimi düşünüyordum. O yüzden belirli bir yaşa geldiğim zaman kendimde şunu yapmıştım. O zaman insanlar, ama bunu bilinçli yapmıyordum. Şu anki düşüncemle, kalben hissettiğim duyguyla bunu bilinçli olarak yapmıyordum. Otomatik olarak hissettiğim, gördüğüm şeyi uygulamaya başlamıştım. İnsanlara o kadar çok kendimce değer veriyordum ki, sevgi gösteriyordum ki, maddi manevi zannediyordum ki ben onlara her türlü verirsem ve bunu gösterirsem Sevilirim. Değer görürüm. Daha çok sevilirim. Daha çok değer görürüm. Ama bu hiç olmadı. Benim bakış açıma göre. O dönemdeki bakış açıma göre hiç olmadı. Ne kadar verirsem vereyim, ne kadar çok daha çok onlarla zaman geçirirsem geçireyim, istediğim gibi hiçbir şeyi algılayamadım. Çünkü benim bakış açıma göre bana gösterilen uymuyordu. Bunun neden yaşadıklarımı, tabii bu olayları neden yaşadıklarımı şu anda çok çok iyi farkındayım. Aslında sevgiyi hep dışarıda aramamızın ne kadar yanlış olduğunu hayat bize tecrübelerle, deneyimlerimizle hep bize gösterecektir. Ve bunu en iyi anlayabilmemiz için de, en iyi şekilde anlayabilmemiz için de duygu olarak kendimize en yakın olan tecrübelerle, kişilerle hayat bize öğretmeye çalışıyor maalesef ki. Çünkü en iyi anladığımız şey, en iyi hissettiğimiz şey bize en çok yakın olan duyguyla, kişiyle gelecektir. Başka türlü mümkün değil. Bu %80 aile, akrabalar çok yakınımızda olan kişiler olduğu için onlardan gelir acı tecrübeler. %20 de aile ve akraba olmasına gerek yoktur. Duygu olarak, his olarak kendi canımızdaymış gibi hissettiğimiz, yakın olarak gördüğümüz insanlardan ve durumlardan gelebilir. Böyle olunca ne oldu? Kendimize en yakın olan duyguyu dışarıda aramaya başlayınca ikilik oldu. Her şey ikilemde kaldı. Zihin daha çok kendini var eder oldu. Daha çok gösterir oldu. Yani aslında zihin çok kıymetli bir varlığımız, çok kıymetli bir parçamız. Ama ne zaman ki biz zihni tabiri caizse lider konumuna koyduğumuzda her şey kendi içinde bir kaosa dönüşmeye başladı. Çünkü zihin neydi? Bize öğretileni hatırlatmak da onun görevi. Ama her şey kendi içinde sonsuz olduğu için zihinde biz onu lider yerine koyduğumuzda kendi içinde bir büyük patron durumuna kendini getirmek istedi. Çünkü kendi varlığını istediği gibi bu şekilde var edebiliyordu.
Ve bu da bizi o kadar kaos yaşayan bir hayata sürükledi ki düşünebiliyor musunuz? Nefes almayı unutuyoruz. Nefes aldığımızın farkında bile değiliz. Sadece düşünsel olarak yaşadığımız her şeydeyiz. Düşünün, telefonla konuşuyorsunuz. Yani ben bunu çok farkındayım aslında. Telefonla konuşuyoruz. Konuşma kelimelerin savaşına dönmüş vaziyette. Öyle bir alan yarattık ki bu süreç içerisinde o alanda varlığımız yok, kalpte yok, nefes yok. Sadece kelimelerin çatışması var. Kelimelerin kendi içinde gücünü gösterme çabası var. Yani tamamen zihin ortada ve kendini her şekilde muazzam bir şekilde var ediyor. Çevremize bir baktığımız zaman seyrettiğimiz televizyonlarda olsun, filmlerde olsun, haberlerde olsun her şey bir savaş halinde. Zihni bu kadar patron olarak, lider olarak yukarıya koyduğunuzda gelen şey sevginin olmadığı var olan kaos durumu. Hep bir ikilik, hep bir muhalefet, hep sevgiden yoksunluk maalesef ki. Bizim şunu unutmamamız gerekiyor. Zihin en kıymetlilerimizdendir. Bedenimize hizmet eden ama tabiri caizse patron değil, lider değil. O bizim bu bedenimizde, bu yaşadığımız hayatta sadece bilgilerinden faydalanabileceğimiz yardımcımız olabilir. Asıl patron, asıl lider sadece sevgidir, kalptedir, kalpte gelendir. Biz bunun yerini değiştirdik. Ama artık öyle bir zamana, öyle bir düzene geldik ki bu kaos bitmek zorunda. Çünkü artık sıkışmışlık hissi insanlara büyük zarar veriyor. Bu zararın kimseye faydası yok. Sevgiye hizmet eden, sevgiyle var etmek isteyen hiç kimseye bir faydası yok. Benim kalben aktaracaklarım zaman zaman gün içinde geliyor bana ve ben bunları yazıyorum. Sevgiyi nasıl güzel anlatabilirim dedim. Kalbim de bana çok güzel bir şekilde aktardı. Bunu da sizinle paylaşmak istiyorum.
Her şey sevgiyle var oldu. İnsanlar bunu anlamadılar. Sevgiyi hep kendi dışında aradılar. Ama sevgi hep içlerindeydi. Kendilerine en yakın olan varlığı uzakta tuttular. Böyle olunca ikilik oldu. İçlerine bakmak daha zor geldi dışındakilere bakmaktan. Ve kalben yaklaşmadılar hiçbir şeye. Bu böyle oldu ve şimdi her şey sorunlu, sıkıntılı ve kaos dolu oldu. Ancak zamanı geldi sevgiyi aktarmanın ve yaşatmanın. Çünkü her şey sıkıştı. Nefes almayı unuttu insanlar. Kendilerini unuttular. Ama şimdi görme, bilme ve duyma zamanı. Kalben, sevgiyle, aşk ile. Kalbinize daha çok güvenin her zaman ama sadece kalbinize. Kalbe gelen doğrudur. Her zaman. Akıl öğretileni aktarır, hatırlatır ama hissetmez. Sadece insana hatırlatır yaşadıklarını ve geçmişi. O yüzden çabuk unutulur, unutturur. Kalbinize güvenin. O yaşar, yaşatır ve unutturmaz. Var olanı, bir olanı, tek olanı. Her şey kalpte var olur, sevgiyle, aşkla. Bilmeniz gereken şeyler akıldan, yaşamanız gerekenler kalpten gelir. Sevgiyle akar. Bu farkı görün, görün ki bedeninizde yaşadıklarınızda ve yaşattıklarınızda bir denge, sevgi, farkındalık olsun. Kalbinize güvenin artık, zamanıdır fark etmenin. Aşkla, sevgiyle var oldu çok şükür. Yoğunlaştığım zaman kalbimden akıyor gerçekten bu kelimeler dökülüyor ve ben de bunları karıştırmamak için, unutmamak için yazıyorum. Çok da iyi oluyor. Bazen kafamda bir karışıklık olduğu zaman tekrar bu yazdıklarıma döndüğümde bana çok iyi geliyor. Sevgiyi hayatınızda nasıl daha iyi hissedebilirsiniz? Yaşadıklarınıza ve hayatınızdaki yorumladığınız her şeye bir bakın. Yorumladığınız şeyler ezberlenmiş mi yoksa kalpten hissederek mi bakıyorsunuz?
Ona göre mi yorumluyorsunuz? Zaten bir sıkışmışlık durumu varsa, bir kaos varsa bilin ki size öğretilmiş olan zihinle, zihni çok fazlasıyla patron yerine koyduğunuzla alakalıdır. Ama sevgiyle baktığınız zaman her şey çözüm halindedir. Sorun olarak göremezsiniz bile. Bunları size sevgiyle paylaşmak ve aktarmak istedim. Kalpte kalın, sevgiyle kalın.